Üzümlü köyümüzü, köyü dediğimize bakmayın, çok güzel bir yer. E, tam bir turistik alan. E, gezmeye devam ediyoruz. Burada e, bir e, güzel bir mekan yapmış değerli kardeşim. Hemen kendisini bir tanıyalım. Hocam adınızı öğreneyim.
İsmim Mehmet.
Mehmet Bey. Hocam burada gelen turistlere değişik yemekler, değişik içecekler ikram ediyorsunuz. Doğru mudur?
Doğrudur efendim.
Gruplarla geliyorlar.
Hı hı.
E hangi yemekler var? Buraya gelen ne yiyecek?
Ya Asya olarak Hint, Çin yemekleri, Türkiye, tabii Hint ve Çin, evet.
Hint, Çin. Evet.
Türk yemekleri, İtalyan mutfağı, yani tamamen e, dünya mutfağına sahibiz diyebilirim.
Harika. Vallahi harika. Yani birçok eee, şeyi, e, birçok e, ülkeye, birçok kültüre hitap edebilecek kapasitede bir mutfak.
Evet.
Vallahi güzel.
yüz dokuz çeşitte şarabımız var.
Maşallah, maşallah. E, marka zikretmeyelim.
Ve
O, çünkü genelde alkol ben çekmiyorum kanalıma.
aynen yüz dokuz çeşit. Aynen, aynen, aynen.
Ama gelen turistler, önemli olan misafir diyoruz biz onlara. Yurt dışından geliyorlar. Amaçları burada gezmek, buradaki kültürü, müziği, işte e, örfü, adetleri, kültürü, şeyi, e, folkloru, bunları görmek istiyorlar. Mehmet kardeşim de burada bunları çeşitli. Nasıl oluyor mu bir şeyler? Sezon yeni başlıyor.
Tabii birazcık durgun, malum. E, maddiyat olarak herkesin etkilendiği bir dönemdeyiz. İster istemez etkiliyor.
E tabii faizler, faizler yüksek, o etkiliyor tabii.
Evet, etkiliyor. E, canlı müzik günleri güzel geçiyor.
Yerli turist açısından.
Haftanın iki üç günü canlı müzik yapıyoruz.
Burada.
Değişik tabii. E, e, çarşamba, cuma, cumartesi.
Hangi günler? Vallahi bilseydik gelirdik.
E, yani keyifli, çok keyifli geçiyor.
Üzüldüm vallahi. Evet.
Özellikle şimdi çok yakın bir süreçte festivalimiz var.
Ne festivali?
E, mantar, kuzu, gö- kuzu göbeği.
Oo.
Kuzu Göbeği Festivali.
Efendim kuzu, kuzu göbeğini çok kısa anlatayım. Kalorisi dünyadaki mantarlar içerisinde en yüksek olan ve çok besleyici, faydalı, anlata ama zor bulunan bir mantar.
Aynen.
Ortalığa düşüp aramak lazım.
Yani zaten e, sloganı da o. Zor bulursun, mest olursun. Sloganı da ona, o yönde olduğu için.
Evet, evet. Kaç yıldır bu, bu mekan var?
E, bu mekan çok eski bir mekan. on bir yıldır işletmesi bende. E, ama yaklaşık bir yirmi yirmi beş yıllık mekan.
Allah daim eylesin. E, girişimci bir yapınız var. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim.
E, valla ne diyeyim, sözün bittiği yer. İnşallah mekan görüş.
Festivalde görüşürüz. <laughs>
Ya inşallah buralarda olursa, çünkü biz yoğun, yoğun, evet, yoğun bir tempoda e, Türkiye ve dünya ülkelerini geziyoruz.
Evet, mutlaka uğrayın. Çok keyifli. Çok keyifli geçiyor.
E, kanal çekimlerimiz için. Allah razı olsun, çok güzel de e, takipçilerim var. Her geçen günde çoğalıyoruz. E, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Sizin adınıza da söyleyeyim. Sağ olun efendim. Ne diyebilirim ben? Sizin bizden bir istediğiniz var mı? Misafir olan sizsiniz.
Bu, bu mekan daimi olsun. Biz sizi her zaman burada, burada geçelim, uğrayalım.
Teşekkür ederim.
Ee, sizi bu mekanı sizi devamlı sağlıklı görelim.
Ne zaman isterseniz.
Burayı da daimi görelim.
Teşekkürler.